Hayatınızı denizde seyreden bir tekne olarak düşünün. Görünmeyen güçler direksiyonu ele geçirmeye çalışırken, stoacılık direksiyonu geri almanıza yardımcı olur. Rotanızı sadece fırtınalara teslim etmemek önemlidir. Stoacılık, kaderinizi kontrol altına almak ve güçlenmek için size rehberlik eder. Geçmişi bırakın. Geçmişteki acılarınızın bugününüzü gölgelemesine izin vermeyin. Roma İmparatoru ve Stoacı filozof Marcus Aurelius, dış olaylar değil, zihniniz üzerinde gücünüz var, demiştir. Geçmişi bırakın ve bugüne odaklanarak yeni deneyimleri kucaklayın. Geçmişteki hatalarınız ve pişmanlıklarınız sizi aşağı çekmemeli. Onlardan ders alarak daha güçlü ve bilge bir birey olmayı hedefleyin. Başkalarının yargıları. Başkalarının yargılarının sizin yolunuzu belirlemesine izin vermeyin. Stoacı filozof Epiktetos, gelişmek istiyorsanız bilgisiz görünmekle yetinin, demiştir. Kendi doğrularınızla yaşayın ve yargılardan korkmayın. Toplumun beklentilerine uymak yerine kendi değerlerinizi ve inançlarınızı takip edin. Bu, özgün ve tatmin edici bir hayat yaşamanıza yardımcı olacaktır. Sınırlayıcı inançlar. Kendinize koyduğunuz sınırları fark edin ve bunlara meydan okuyun. Marcus Aurelius, hayatımız düşüncelerimizin onu yarattığı şeydir, demiştir. Zihinsel engelleri aşarak potansiyelinizi gerçekleştirin. Kendi kendinize koyduğunuz sınırlamalar, sizi geride tutan en büyük engeller olabilir. Bu sınırlamaları aşarak hayallerinize ulaşabilirsiniz. Bağımsız mutluluk. Mutluluğunuzu başkalarına bağlamayın. Epiktetos, huzur arıyorsanız daha az yapın veya daha anlamlı bir şekilde gerekli olanı yapın, der. İçsel huzuru bulun ve bağımsız bir mutluluk geliştirin. İlişkilerinizin size mutluluk getirmesi güzel olsa da, bu mutluluğun sadece bu ilişkilerle sınırlı kalmaması önemlidir. Kendi başınıza da mutlu olabilmeyi öğrenin. Paranın gücü, paranın hayatınızı yönetmesine izin vermeyin. Epiktetos, zenginlik, çok şeye sahip olmak değil, az sayıda isteğe sahip olmaktır demiştir. Değerlerinizi ön planda tutarak kararlar alın. Para, hayatınızda önemli bir araç olabilir, ancak amaç haline gelmemelidir. Paranın peşinde koşmak yerine, anlamlı ve değerli bir yaşam sürmeye odaklanın. Hayat yolculuğunda kontrolümüz dışında kalan şeyler, ruhumuza ve zihnimize hakim olabilir. Bu etkiler, geçmişe takılı kalmak, başkalarının yargıları, sınırlayıcı inançlar, bağımsız bir mutluluğa sahip olamamak ve paranın etkisi olabilir. Stoacı bir perspektifle, bu etkilere karşı kişisel farkındalığımızı geliştirip irademizi güçlendirmeliyiz.
İçsel ve dışsal kaosun ortasında metanetli ve erdemli kalmayı başarabiliriz. Eğer bu maddeleri anlayabilirsen daha huzurlu, daha güçlü olacaksın, söz veriyorum. Stoacılık sadece bundan ibaret de değil. Eğer daha kapsamlı bir şekilde stoacılığı öğrenmek istersen, kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsin. Eminim ki sana çok şey katacaklar dostum. Videomuzu beğendiyseniz, yorumlara güçlü kal yazın ve bunu belirtin. Kendinize çok iyi bakın. İçsel ve dışsal kaosun ortasında, tıpkı bir stoacı gibi metanetli ve erdemli kalın.